Herkese merhaba. Her gün kullandığımız yollar nasıl inşa ediliyor? Güvenli ve dayanıklı yolların arkasında hangi mühendislik süreçleri var? Bugün, karayolu mühendisliğinin temel prensiplerini keşfedeceğiz. Öncelikle, bir karayolu projesi için güzergah seçilir. Bu aşamada, trafik yoğunluğu, arazi yapısı ve çevresel etkiler analiz edilir. En uygun güzergah belirlendikten sonra yolun tasarım aşamasına geçilir. Bir karayolunun geometrik tasarımı, eğimler, virajlar, şerit genişlikleri ve yol güvenliği dikkate alınarak yapılır. Kullanılan malzemeler, yolun dayanıklılığını ve konforunu doğrudan etkiler. Asfalt, beton veya stabilize malzemeler, yolun uzun ömürlü olması için dikkatle seçilir. İnşaat süreci, zeminin hazırlanmasıyla başlar. Öncelikle toprağın sıkıştırılması sağlanır. Ardından temel tabaka serilir ve asfalt ya da beton dökülerek yol yüzeyi oluşturulur. Bu süreç, mühendislerin sürekli denetimi altında gerçekleşir. Karayolu mühendisliği sadece yol yapımından ibaret değildir. Trafik akışını düzenlemek, güvenliği sağlamak için sinyalizasyon sistemleri, trafik levhaları ve hız sınırları belirlenir. Tüm bunlar, sürücülerin ve yayaların güvenli bir şekilde seyahat etmesini sağlar. Bir yol inşa edildikten sonra bakımı da çok önemlidir. Çatlaklar ve çukurlar düzenli olarak onarılır, yol çizgileri yenilenir ve kış aylarında kar temizleme çalışmaları yapılır. Böylece yollar daha uzun ömürlü hale gelir. Karayolu mühendisliği, modern yaşamın ayrılmaz bir parçasıdır. Güvenli, konforlu ve dayanıklı yollar sayesinde hayatımız daha kolay hale geliyor. Peki sizce geleceğin yolları nasıl olacak? Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.